Alo, merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Şimdi biz Revit programını kullanmaya başlıyoruz. Yeni başlayan arkadaşlarımız için çok iyi bir video olacağına inanıyorum. Ve programı kullanılanlara da daha iyi, daha hızlı bir şekilde kullanmalarına yardım olacağını düşünüyorum. Şimdi videoyu hani anlatmaya başlarken haberiniz olacak, hani fark edebilirsiniz. Eski kullandığınız bazı komutlar, hani genelde kullandığımız komutların doğru olmadıklarını fark edeceğiz. Şimdi ben açtım. Revit 2023, böyle bir ekranla karşılaştım. Direkt buradan New sekmesinde hani bir pencerede zaten mimari için biz Metric Architecture, Architectural Template seçiyoruz. Şimdi biz projeyle ilgileniyoruz. Project Template falan onu da bakacağız ilerideki zamanlarda. Şimdi Project seçtik, açtık. Bu arada bilgisayarın özelliklerine göre biraz yavaş ya da hızlı olabiliyor. Şimdi açıldı. Direkt böyle bir ekranda karşılaştım. Yeni başlayan arkadaşlarımız biraz zorlayabilir. Çünkü çok komut diyecek. Vahit çok komut var falan. Ama hiç merak etmeyelim. Yavaş yavaş anlatacağız. Şimdi buradaki sekme bu. Şimdi bunlar genelde bütün kullandığımız komutlar burada bulunuyor. En iyi komutlar mesela duvar için, kapı için, pencere, duvar içinde de çeşitleri var. Bir de nasıl olacaklarını da var. Şimdi bir de structure. Burada genelde inşaatçilerin kullanacağı ama mimarlar için de şimdi girişler falan mimarlıkta da kullanılıyor. Çiziliyor zaten. Taşıyıcı sistem zaten mimar belirliyor. Bir de şimdi ne diyeceğim? Şey hesaplamalar da olacak ama şimdi girmeyelim bu konuda. Biraz Temelden bahsedelim. Bir de stil, bunlara da girmeyelim. Sistem, insert burada biraz önemli çünkü hazır tefrişler, AutoCAD'den aktaracağımız şeyler olabilir. Başka diğer Revit çalışmasını buraya bizim çalışmamıza getirmek de çok önemli. Bu da buradan oluyor ya da arazi topografi. O da bir de annotate. Annotate mesela en sevdiğim şey. Annotate ile her şey yapılabiliyor. Kesitlerde falan hileler oluyor. Zaten annotate'leri hakim olduğu kişi hani bir hakimiyet varsa annotate'lerde program %100 kullanılabiliyor zaten. Başka bir şey yok. Analysis, bunları da bırakalım. Massing. Massing genelde konsept aşamasında kütle, hani ya ben Revit'i kullanmak istiyorum da sinirli, Revit biraz sinirli. Hayır, sinirli değil. Sadece öğrenme şekliniz biraz belki sinirli oldu. Ama Revit'le de SketchUp'ta, 3ds Max'ta yaptığımız işleri hemen hemen yapabiliyoruz. Bir de topografya da burada eklediler. Şimdi collaborate, bu işbirliği içine giriyor. View, bu da burada da önemli noktalar var. Render de burada falan. Ona da bir bakacağız. Manage, şimdi burada Dynamo var. Dynamo ilerideki seviyelerde onu da göstereceğiz birkaç video inşallah. Materyalda hani malzemeleri de buradan bakacağız. Add-ins ve Modify. Modify zaten AutoCAD'de olduğu gibi her komut için, yani her eylem için değiştireceğiz mekanını, rotate, rotate, hani bildiğimiz komutlar, AutoCAD komutları burada var ama biraz dinamik, biraz güzel oldu ve oldukça kolay. Şimdi ben yeni açtım programı, tanıttım. Buralarda da zaten şeyler var. Hızlı ulaşabilmek için. Zaten kayıt her zaman, ben mesela proje çizerken elim CTRL S'de hani uzaklaştırmıyorum çünkü hemen hemen kaydediyorum. Şimdi PDF çıkartmak için bu yeni şeyde, yeni versiyonda var. Eski versiyonda yoktu bunlar. Bir de ölçü, dimension, bizim burada 3D view, hani 3 boyutlu gösterim.
Kesit ve çizgileri kalınlaştır, yani normal şekillerine göster. Burada ise arkadaşlar benim çalışma alanım bu şekilde düzenlemeyi seviyorum. Çünkü öylesine öğrendim. Bazı arkadaşlar mesela bunu buraya alıyorlar. Bu da hani eleştirecek bir şey yok. İyi. Herkesin ne kadar kolay ulaşabileceği şekilde yerleştirecek zaten. Şimdi bizim burada properties. Burada arkadaşlar hani olduğumuz katta bu leveller katlar ya da dokunduğumuz şeyin onunla dair bilgiler, ayarlamalar hepsi burada olacak. Mesela burada benim başka bir şeyim olsa onu dokunsam burada dokunduğum şeyin özellikleri, öyle diyeyim. Özellikleri direkt burada hani değiştireceğim. Tamam, şimdi girmeyeceğiz. Bir de burada Project Browser, hani bütün projenin ne diyeceğim konutları, hani bu ne ve nerede olduğunu ya da ben hangi katı açmak istiyorum, ben ne diyelim lejantlar mesela odaları boyamak otomatik olarak boyuyor. Mesela burada families hani bulunan template'te bulunan bütün şeyler burada. Bütün tefriş, her şey burada yani öyle diyeyim. Tamam arkadaşlar, şimdi diyelim benim söylediğim her şey sadece giriş. Bu programda bir de üzerinde de bir şey ekleyeceğim daha. Revit'in özellikleri, hani neden Revit düşünüyorsak en önemli kısmı bütün şeyleri tanıyor ilk. Hani kapıyı kapı olarak tanıyor. Pencereyi pencere olarak tanıyor. Her şeyi olduğu gibi mimari, yani insana konuştuğun gibi anlıyor, algılanıyor. Anladınız mı arkadaşlar? Bir de 3D ile 2D bir, hani 2D ile 3D beraber aynı anda çalışıyor. Ben 4 duvar çiziyorum. AutoCAD'de çizdiğimiz gibi direkt 3 boyutlu gittiğimde duvar hani tamamen 3 boyutlu perspektifini buluyorum. Öyle yani. Hatta elektrik tesisatları falan normal.
Tesisatlar da tek tek tanıyor. Böylece sizin Revit'te yaptığınız çalışma gerçek hayatta olduğu gibi yani net oluyor. Structure sekmesinde de gireceğimiz zaman da hani daha iyi algılanırsınız. Hatta momentleri hangi birleşme noktalarında zorlanacak, onları hepsi söylüyor. Ne her şey bize sunuyor. Şimdi ben girdim, ilk defa Revit'i açtım. Neyle başlayacağım? Ben benim projemi başlamak istiyorum. Hemen hemen Unit'i. Olmazsa olmaz. Zaten mimarlıkta en önemli şey ölçü. Ben U N tıklıyorum, pardon. Tıklıyorum. U N tıkladığım zaman böyle. Project Unit. Tamam. Benim için en önemli length. Bu length. Yani mesafe, ölçü, normal ölçü. Şimdi geldim, milimetredeydi. Ben onu değiştireceğim. Metre yapalım. İşime görür, metre istiyorum. Bakın arkadaşlar, burada geldik. Distance'ın altında length. Buna metre getirdim. Getiriyorum. Sen mesela santimetre istiyorsan santimetre olarak seçiyorsun zaten. Tamam. Böyle aldık. İlk çalışma. Hani bu olmazsa olmaz. Tamam. Şimdi ben kaç kat yapmak istiyorum? Diyelim ki ben 5 kat yapmak istiyorum. Şimdi burada 1-2 kat sadece. Geldim buraya. Aha, şimdi ben size şöyle bir şey söyledim. Hani programı bilenleri de bu videoyu izlese daha iyi olur. Şimdi mesela genelde yaptığımız hani doğal olarak bir leveli seçip copy tak tak, hani copy paste falan. Ama şimdi burada bakın, başka bir işlemler yapmamız gerekiyor. View'ya geleceğiz. Nerede view? Plan, floor. Şimdi buradan onlara aktive edeceğiz. Hani onlara tanıttıracağız. Bu çok kötü. Benim işime yaramaz. Bakın ben geldim. Tamam mı? Hani baştan başlayayım. Level artırmak istiyorum. 5 kat istiyorum. Geldim herhangi bir cepheye. Tamam. Shift LL tıkladım. Bakın Shift LL. Hani level. Geldim buraya. Kaç mesafe? 4 metre diyelim. Enter. Başladı buradan. Buraya getirdim. Tıkladım. Tamam mı arkadaşlar? Burada da 4 tıkladım.
Getirdim. Tamam mı? Şimdi en son katta başka bir şey yapacağız. En son katta mesela tamam ben LL'yi sevmiyorum ya da benim klavyedeki, bilgisayar klavyemdeki LL tuşu çalışmıyor arkadaşlar. Tamam, o da sana al bunu. Seçiyorsun herhangi bir leveli, ona S, C, S, C, S tıklıyorum. Hani create similar, aynısı yap. Herhangi bir şey, bir eylemle, bir yani kullandığımız bütün şeyleri, yaptığımız bütün çalışmayı, bütün nesneleri, onları tıklayarak ve C, S, C, S tıkladığım zaman direkt create similar yapacak. Tamam, create similar, tık tık. Tamam mı? Şimdi bir arkadaşımızın klavyesinde L tuşu çalışmıyor olsa bile mutlu olacak hani. Tamam. Şimdi bu katlar yaptık. Şimdi gelip de burada bakın, dikkat edin arkadaşlar. Şimdi programda yeni başladığım zaman da karşılaştığım problemler, bir geliyorum, bir tıklıyorum, bir tıklıyorum, bakın çok kötü oluyor. Bir problem çıktığı zaman direkt CTRL Z. Tamam, geldi mi? Sakince tıkladım. Bu şeyde hani bu level yazısında highlighted oldu. Highlighted hani çerçevesi hani tamam seçilmiş haberim oldu, tamam. Ona tıkladım bir kere mouse'la tıkladım. Adını yazacağım. Zemin. Tamam. Sen bu leveli hani burada da bütün projede adını değiştirmek ister misiniz? Yani yeniden adlandırmak. Bu yeni girdiğiniz isim her bütün projede öyle mi tanıtmasını istiyorsunuz? Evet diyeceğim ama ben mesela bu soruyu bir daha sorma. Çünkü geri zekalı bir soru aslında. Nasıl böyle bir soru? Ben değiştirdim zaten. Tamam. Neden Revit de öyle bir şey yapmış ben de bilemedim ama tamam. Değiştirdi. Tamam, burada geldim. Birinci kat. Enter. İkinci kat. Tamam, buralarda arkadaşlar biraz hızlanalım da sıkıcı olmasın bu video. 4. Tamam, benim 5 katlarım olduğu gibi oldu. Tamam arkadaşlar, şimdi en önemli şey kaydetmek.
Kaydetmek için direkt CTRL S basılı, hani CTRL kontrol bildiğimiz kontrol tuşu basılı tutarak S yaptığımız zaman zaten kaydedilecek, bize soracak. Ama ben size buradan göstereceğim. Bu buradan tıkladım. Tamam. Nerede kaydetmek istiyorsun? Bana soruyor. Yeni bir dosya. Tuto YouTube diyelim. Girdim. Tuto. Tamam. Arkadaşlar, şimdi ben bir şey değiştirmeden direkt kaydediyorum. Save. Tamam. Kaydediliyor. Kaydedilmiş arkadaşlar. Şimdi bizim çalışma alanımız hazır. İlerideki videoda ufak bir çalışmayla başlayacağız. Umarım bu video size yararlı olabilir. Ve like butonuna basmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Ciao.